Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle son iki dersimizde zihinden toplama ve çıkarma işlemlerini görmüştük. Şimdi bunlarla ilgili alıştırma yapma zamanı. Önce şöyle bir hatırlayalım. Bakın birinci sorumuzda bizden toplama, ikinci sorumuzda sağ tarafta da çıkarma yapmamız isteniyor. Hatırlarsanız hepsinde de hem toplamada hem çıkarmada 3 tane strateji öğrenmiştik. Toplamada neydi? Birinci stratejimizde arkadaşlar onlukları ayrı, birlikleri ayrı toplamıştık. İkinci stratejimizde arkadaşlar taksit taksit diyelim biz ona. Taksit taksit eklemiştik. Hatırlayanlar hatırlayacaktır. Birazdan soruları çözerken zaten tekrar hatırlatacağım. Üçüncü olarak da kolay toplananlardan başlamıştık. Seçerek toplamıştık. Özellikle bu ne zaman işe yarıyordu? İkiden fazla sayı olduğu zaman işe yarıyordu. Şimdi gelelim sorularda bunu yapmaya. Birinci sorumuzda 36 ile 43'ü toplamamız isteniyor arkadaşlar. Bakın onlukları ayrı toplayalım, birlikleri ayrı toplayalım. Burada 30'umuz var. Burada da 40'ımız var. 30, 40 daha 70 eder. Birliklerimize gelecek olursak şurada 6, 3 daha 9 lirada birliğimiz var. Toplam 79 liramız var diyoruz. İlk yöntemi kullandık. Birlikler ayrı, onluklar aynı. Gelelim 47 ile 25'i. 47 ile 25'i toplarken bakın 7 ile 5'i toplayınca 12'nin ikisi olduğu için elde var 1, aklımızda kalmayabilir. Ne olur ne olmaz diye birinci yöntemi burada kullanmıyorum. Ne yapıyorum? İkinci yöntemi kullanıyorum. 47'ye 25'i tek seferde değil de 3 ve 22 şeklinde, hani 47 liranız var, 25 lira daha biriktirmişsiniz de ben bunu şöyle düşünüyorum. Önce 3 lira biriktiriyorsunuz, sonra 22 lira biriktiriyorsunuz. Sonuçta gene 25'i biriktirmiş oluyorsunuz değil mi? Biz ne yapıyoruz? Önce 3'ü ekleyerek arkadaşlar 47'yi yuvarlak bir sayı yapmaya çalışıyoruz. Yani 50 yapıyoruz. Son olarak da zaten 50 ile 22'yi topladığınızda 72 cevabını buluyoruz. Amaç burada yuvarlak bir sayıyı elde etmek aslında. Bir sonraki örneğimiz 14, 43 ve 26'yı topla diyor arkadaşlar. Bakın 2'den fazla var. Güzel de denk gelmiş. Bakın 14 ile 26'yı topladığımızda 40 yapıyor.
Son olarak 43'ü de buna eklediğimizde, bu da üçüncü yöntemimizde hatırlayın, 83 cevabını buluyorum. Bir sonraki sorum. Burada neyi kullanalım? Gene taksit taksit eklemeyi kullanalım. Bakın 59'u 8 ve 51 şeklinde ekliyorum. Neden 8'i seçtim? Bakın arkadaşlar, 72'ye siz önce 8 eklerseniz ne olur? 80 gibi yuvarlak bir sayımız olur. O yüzden 8'ini önce ekliyorum. 72, 8 daha 80. Son olarak 80 ile 51'i topladığımızda 131 olur. Tabii ki 80 ile 51 nasıl toplayacaksınız? 51'i önce 20'sini ekleyeceksiniz. 80 20 daha. Bakın burada da bu aynı stratejiyi kullanıyorsunuz. Önce 20'sini ekleyin, sonra 31'ini ekleyin. 51'i taksit taksit ekliyorum. 80 20 daha 100, 31 daha 131. Bunu kullanın arkadaşlar. Bir sonraki örneğimizde 18 ile 33'ü toplamamız isteniyor. Gene taksit taksit yapalım bakın. 33'ü 2 ve 31 şeklinde 2 taksite bölüyorum. Neden 2 ile 31'i seçtim? Çünkü 18 ile 2'yi topladığınızda bakın ne oluyor? Yuvarlak bir cevap oluyor. 20 oluyor. Son olarak 20 ile de 31'i topladığınızda 51 cevabını bulursunuz. Evet. Şöyle kaydıralım. Bir sonraki örneğimiz 21, 18 ve 32. Bakın 18 ile 32'yi önce toplarsanız 50 oluyor. Ve son olarak 21'i de eklememiz gerekiyor. 50'ye 21 eklediğimizde cevap 71 olacak. Bakın ne kadar hızlı bir şekilde sonuca ulaştım. Sırayla toplasaydım daha uzun sürecekti. 27 ile 34'ü toplayalım. 34'ü 2 taksit şeklinde alıyorum. 27'yi yuvarlak yapmak için 3'e ihtiyacımız var değil mi? Yani 3 ile 31'i seçiyorum bakın. 27'ye önce 3'e ekliyorum. 30 oluyor. Şimdi 30'a da 31 eklediğimde arkadaşlar 61 cevabı ortaya çıkıyor. Gelelim 59 artı 37. 59'u yuvarlak yapmak için 1'e ihtiyacımız var değil mi? Ben 37'nin önce 1'ini sonra 36'sını ekliyorum. 2 taksit şeklinde. 59'a 1 eklersem 60 olur. Ve son olarak 60'a 36 eklediğimizde 96 olacaktır. 62 artı 19 artı 41. Bakın sonu 9 ve 1 ile bittiği için şu ikisi bana uygun geldi arkadaşlar. 19, 41 daha 60 yapar. Ve son olarak 62 ile 60'ı topladığımda 60 60 120 yapıyor. 2 daha 122 bakın. Onluklarını ayrı topladım. Birliklerini ayrı topladım. Birinci strateji kullandım bakın.
28 artı 54. 28'in yuvarlak olması için kaça ihtiyacı var? 2'ye değil mi? O zaman 28'e önce 2'yi ama 54 olması gerekiyor. Bir 52 daha eklememiz lazım. 54'ü 2 taksit şeklinde ekledim. 28 2 daha 30 etti. Şimdi artık 30 ile 52'yi toplarsam 82 cevabı ortaya çıkar. Bir sonraki sorumuz. Bakın 75 ile 25'i seçerek topladığımda kaç geliyor? 100. Son olarak 12'yi de ekleyelim. 100 artı 12, 112. Bakın ne kadar hızlı çıktı. Sırayla toplasaydınız bu kadar hızlı bulamazdınız. Gelelim bir sonrakine. 84 artı 18. 84'ü sonu sıfırlı 90 yapmak için 6'ya ihtiyacım var değil mi? O zaman önce 6'yı sonra 12'sini ekleyeyim arkadaşlar. 18'i iki parça şeklinde ekliyorum. 84'e önce 6 eklersem 90 olur. Son olarak 12'yi de eklediğimizde 92'ye, 90'a 12 eklediğimizde 102 cevabını buluruz. 90'a 12 nasıl ekliyorum? 90'a 10 daha 100, 2 daha 102 diyorum arkadaşlar. Evet. Gelelim çıkarma kısmına. Ne diyor? Zihinden yapınız diyor arkadaşlar. 76'dan 23. Ne yaptım? Önce onlukları çıkarıyorum. Bu arada çıkarma yaptığımıza dikkat. 70'ten 20 lirasını harcadığımda 50 liram orada kaldı değil mi? Yani onlukları ayrı harcıyorum. Çıkarma demek para harcamak demektir. 70 liradan 20 lirasını harcadım. 50 liram kaldı. Sıra geldi birliklere. 6 liradan da 3 lirasını harcadığımda 3 lira da oradan kaldı mı birliklerim? Elimde kalan toplam para 53 demektir arkadaşlar. Hemen bir sonraki. Bakın 43'ten 27'yi çıkartırken bu yöntemi burada kullanamıyorum. Dikkat ettiyseniz. Mesela neyi kullanıyorum? Niye 3'ten 7 çıkmıyor ya? Birler basamağında. Ya ikinci yöntemi kullanacağım ya da üçüncü yöntemi. Hangisi işinize gelirse arkadaşlar. Biz hangisini kullanalım? Üçüncüyü kullanalım. 3 en çok kafaya takılan yöntem olduğu için. 43'ten 27'yi arkadaşlar şöyle çıkarıyorum. 27 birazcık küsuratlı bir sayı olduğu için ben 27'yi 30'a yükseltiyorum. Yani 3 arttırıyorum. O zaman 43'ü de 3 arttıracağız. 46 oldu mu? Bunu size şöyle anlatmıştım ders anlatımında. Hani yaşları büyüyor diye anlatmıştım ya. 43 yaşında biri 3 yıl sonra 46 yaşında olur. 27 yaşında biri 3 yıl sonra 30 yaşında olur. Ama aralarındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. 46'dan artık 30'u çok daha kolay çıkarabilirim. Cevap 16 olacak demektir arkadaşlar. İsterseniz ikinci yöntemi de kullanabilirsiniz. Ben burada üçüncü yöntemi kullandım. 89'dan 35'i çıkartalım. Onlukları kendi aralarında çıkaralım bakın. Şöyle şuraya yapalım.
80 liradan 30 lirasını harcadığımda 50 liram kalır. 9 liradan da 5 lirasını yani birlikleri ayrı harcadığımda 4 liram kalır. Toplam 54 liram kalacaktır. 52'den 18 çıkaralım. Bakın üçüncü yöntemi kullanalım gene. İkinci yöntemi hiç kullandık mı? Daha kullanmadık. Birazdan kullanırız arkadaşlar. Mesela hadi burada ikinci yöntemi kullanalım. Neydi ikinci yöntem? Önce onlukları çıkarıyorduk, sonra birlikleri çıkarıyorduk. Nasıl? 18 demek 52'den 18 çıkarmak demek. Önce 10 liramızı harcayacağım, sonra 8 liramızı harcayacağım arkadaşlar. 52'den önce 10 lirasını harcadığınızda 42 kalır. 42'den de şimdi 18 lirayı tek seferde değil de iki seferde harcıyorsunuz. Önce 10 lira harcıyorsunuz, sonra da 8 lira harcıyorsunuz. Tabi burada 42'den 8 çıkartmak biraz sıkıntılı. Yani 34 olduğunu bulmakta zorlanabilirsiniz. İkinci yöntem biraz daha aslında zor bence. Üçüncü yöntem daha karışık gibi geliyor ama halbuki ikinci yöntem daha mantıklı. 97'den 41'i çıkartırken 7'den 1 çıktığı için hiç sıkıntı yok. Onluklarla onlukları 90'dan 40'ını harcadım, 50 kaldı. 7'den de 1 lirasını harcadım, 6 kaldı. Toplam elimde kalan para 56 demektir. Bu arada cevapları şöyle yuvarlak içine alayım. Evet. 65'ten 49. Bu 9'lu olanlarda muhakkak 3. yöntemi kullanın arkadaşlar. Çok işe yarıyor. 49'u 1 arttırdım. 50 oldu mu? 66'yı da 1 arttırdım. 65'i de 1 arttırdım. 66 oldu. 66'dan 50 çıkarttığınız zaman 16 bakın arkadaşlar. 65 ve 49 yaşındaki iki kişiyi birer yaş büyüttüm. Ama aralarındaki yaş farkı aynı kalmaya devam edecek demiştik size. 76'dan 31 çıkarıyorum. Gene onluklarla onlukları, birliklerle birlikleri çıkarabiliriz. 70 liradan 30 lirasını harcadım. 40 liram kaldı. 6 liradan da 1 lirasını harcadım. 5 liram kaldı. Toplam elimde kalan para 45 liradır diyorum. 73'ten 59. Az önce demiştim sonu 9'lu olanlarda bu yöntemi kullanın. 59 yaşındakini 1 arttırdım, 60 yaşında oldu. 73 yaşındakini de 1 arttırdım, 74 yaşında oldu. Aralarındaki yaş farkı hep aynı kalacaktır. Yani cevap 14 olacak demektir. 88'den 27'yi gene onluklarla, mesela burada da şeyi kullanabilirsiniz. Üçüncü yöntemi. Tamamen size kalmış. Ben 1'i kullanacağım. 1 daha kolay.
Onluklarla onlukları çıkarttığımda 60 liram oradan kaldı. Birliklerden de birlikleri çıkarttığım zaman 1 liram da oradan kaldı. Toplam bana kalan para 61 liradır. 32'den 18. Üçüncü yöntemi kullanacağım arkadaşlar. 18 yaşındaki biri 2 yıl sonra 20 yaşında olur. 32 yaşında biri 2 yıl sonra 34 yaşında olur. Aralarındaki yaş farkı 14'tür. Zaten eskiden de 14'tü. 32 yaşında ve 18 yaşındayken de 14 olmak zorundaydı. Yaş farkı hiçbir zaman değişmez demiştik. 91'den 56. Üçüncü yöntemi kullanacağım gene. 56 4 yıl sonra 60 yaşında olur mu? 91 olan da 4 yıl sonra 95 yaşında olur. Aralarındaki fark 95'ten 60'ı çıkar 35. Ve son olarak 49'dan 37. 9'dan 7 çıktığı için onlukları ayrı, birlikleri ayrı çıkarabilirim arkadaşlar. 40 liradan 30 lira harcadığımda 10 lira. 9 liradan da 7 lira harcadığımda 2 liram kalır. Sonuçta bana kalan 12 liradır diyoruz. Evet arkadaşlar. Şöyle cevaplarınızı kontrol edin. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.